Ben yani ustayı tanıdığımda yaşı 15'ti. O zaman daha yani usta değildi. Kara gözlü, kara bacaklı, kara saçlı, kara bir çocuktu. Ben mi? Ben kocaman bir adamdım. Ne yalan söyleyeyim, işim gücüm yoktu. Dünyada kimseciklerim yoktu. Bir anam vardı o kadar. Ondan öte kimim kimsem yoktu. Yani usta bugün 20 yaşında. Ben elleriyle merdiven dayamışım. Ama yani usta tek dostumdur. Duvarları öylesine yağlı boyar ki parmağın ağzında kalır. Gözümde o yine 15 yaşındaki kara oğlandır. Boya yapmadığı zaman sinemaya gider, maça gider, kahvede pişpirik oynar. Aklına eserse neredeysem gelir bulur beni. Esmezsem aramaz bile. Seni neden arayacakmışım be ağa baba der. Kuytu bir birahanemiz vardır. Gider otururum. Düşünür dururum. Şu dünyaya ne ettim? Şu dünyada ne gördüm? Neye geldim? Neden gidiyorum? Ne yaptım? Dışarıda kar yağdığı zaman içerisi sıcak olsa da bu birahanede üşürüm. Saat 6'da daha kimsecikler yoktur. Garson ötede salonda geçmiştir. Duvardaki saat sinirlendirir. İnsanı içmeye zorlar. Ben yani ustayı mı beklerim? Beklersem gelmez ki. Beklemesem gelir mi? Umut vardır. Beklemediğim zaman umut vardır. Gelir karşıma geçer. Ne söylerim ona? O bana ne der? Hiçbir şey hatırlamam. Sonra şöyle demişti diye uydururum. Birahanenin geldikleri müşterileri vardır. Biri var, gelir. Camın yanına oturur. Bir şişe maden suyu açtırır. İçine bir duble, bir tek rakı döktürür. Bir tabak yemiş getirir. Bir böbrek ıskarası yaptırır. Bazen de bir omlet yer. Yani usta gelir. Kaşının arası çizgi çizgidir. 5000 lira drahoma veriyormuş kızın babası. Kızı güzel, güzelce imiş. Eskiden de bilirmişim, abu sefer çayda görmüş. Kızın anası dans etsenize yani demiş. Ben ustayı, ben dans mans bilmem demiş. Bilsem de etmem ya. Kadın açıkça verimkar olmuş. Yani usta babamla görüşün demiş. Demek birahaneye yani ustadaki iki biramı içmeye gelmeyecek. Birahanelerde filan gözükmemeli bir zaman diyor, işin ucunda 5000 lira var. Hey gidi yani hey dedim geçen akşam. Ufacık kara kuru bir oğlandın. Bak kocaman adam oldun. Ben ağa baba oldum. Birahane eski birahane. Masalar eski masalar. Dünya başka dünya. Sen başka adam. Ama ben hep oyum. Be yani usta. Seni de hep böyle görüyorum. Yani usta. Kara saçlı, kara gözlü, cin gibi bir oğlan. Hani seninle sinemaya giderdik. Sen yanımda deli olurdun. El çırpardın. Omzuma vururdun. Viresi derdin. Gördün mü? Bak Heyfiye'yi. Ne yaptın? Gördün mü? Bir yumrukta. O sinemada yerin yok. O sinema aynalar içindeydi. Yağmurlu havalarda kumaş kumaş, insan insan kokardı. Birinci mevkiin çocukların arasına karıştığımız zaman içim sevda ile dolardı. Her yüz güzeldi. Her çocuk babacandı. Her el nasırlı, küçük, kirli ve sıcaktı. Günler geçti. Ben düştüm. İçmek alatı bozuldu. Sen koca adam oldun. 5000 lira drahoma alacak kadar Bari seviyor musun kızı yani usta? Karı değil mi be ağababa, severiz. Doğru yani usta. Karılar sevilir, sevilmesine ama ben içimden hep çocuk kaldığım için olacak kanlardan çok çok çocukları severim. Beni sevmez misin? Sen mi? O da sorulur mu yani usta? Seni, seni çok severim. Ama ben çocuk değilim artık. Benim gözümde çocuksun. Beni çocuk yerine alırsan kızarım, küserim sana. Bir daha da konuşmam. Düğüne de çağırmaz mısın yani usta? Bak ona çağırırım. Yani usta ile bir zaman sustuk. Sonra yani usta bana nereden hatırına geldi bilmem. Sen tiyatrolara filan gidersin. Beni de götürsene bir akşam dedi. Başımla beraber ne zaman istersen dedim. Pazartesi akşamına sözleştik. Tiyatro gişesine erkenden uğrayıp biletleri aldım. Geldim. Yani usta süslenmiş geldi. Geldi ama biletler yarın, yarın akşam içindi. Pazartesi akşamları temsil yoktu. Yani usta dedim. Pazartesileri temsil yokmuş. Yarın akşam için aldım biletleri. Zararı yok. Ver benim biletimi sen dedi. Be dörder bira içtik. Ayrıldık. Ertesi akşam ben saat 8.30'da tiyatroya gittim. O gelmemişti daha. Perdenin açılma zili çalarken yarama başka biri gelip oturdu. Yani usta biletini satmış, tiyatroya gelmemişti. Yani usta bana son defa bir çocukluk yapmıştı. Hoşuma gitti. Bir tuhaf oldum. Bir yalnızlık duydum. Halbuki ben tiyatroları hep yalnız seyreder, zevk alırdım. Tenha geceleri seçerdim. Paradilere çıkardım. O akşamki temsil kadar kötüsünü galiba bir daha da seyretmeyeceğim. Hey gidi yani usta, hey. Bunda ne var ki yani usta, ha? Gelmedin. Gelmedin. Ne çıkar bundan? Sen yine o aynalı sinemada yanıma oturan küçük çocuksun sokakta gördüğüm zaman. Ama yüreğimi bir şey bir demirden avuçta sıkmıyor değil hani. Ama boş ver. İnanma. Hadi canım sen de. Üzülme be. Yani usta. Beni gördüğüm zaman gülümseyiver. Aldırma. Tiyatroda ne oluyormuş? Dünyada dostluk var be. O ölmedi ya.